Ruhları şad olsun. Sevgili dostlar, ön tarafta bizler yığılmaları görüyoruz. Dörder adım geriye gitmenizi önemli rica ediyoruz ve ellerinde kırlangıç bayraklarını tutan gençlik kollarımızdan biraz önce rica etmiştik ama kırlangıç bayrağını tutan kıymetli gençlik kollarımız sizlere göre en sol tarafa ve bu tarafta bana göre sol tarafta olanları da sizlere göre en sağ tarafa davet ediyorum. Trakya'nın güzel insanları, tutuklu belediye başkanlarımızı yanınızda istiyor musunuz? Evet. İstiyor musunuz? Evet. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu yanınızda istiyor musunuz? Evet. İstiyor musunuz? Evet. İstiyor musunuz? Evet. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hep beraber, ya hep beraber. Yüreğinize, nefesinize sağlık. Tekirdağ yiğit insanları, aramızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok kıymetli genel başkan yardımcıları, parti meclis üyeleri, milletvekilleri, Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri ve komşu ilimiz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, İstanbul İl Başkanımız aramızda. Hoş geldiniz diyorum.
Oğlum bunu
Trakya'nın yiğit insanları, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ne demişti? Bu kürsü milletin kürsüsüdür. Konuşmalarını yapmak üzere Tekirdağ Ziraat Odası Sözcüsü ve Malkara Muhtarlar Derneği Başkanı Ender Çeşmi'yi buraya davet ediyorum.
Kütleler ünvanlar savaşın gölgesi, talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı.
Paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz. Veresiye bir hayat.
Değerli misafirler, kıymetli çiftçilerimiz, sevgili vatandaşlar, bugün burada milletin bel kemiği olan tarım sektörüne ve bu sektörün görünmeyen en güçlü kahramanları olan çiftçilerimize dikkat çekmek, onların sesi olmak için bulunuyorum. Ben Ender Çeşme, Tekirdağ Malkara ilçesine bağlı Kavakçeşme köyünde çiftçilik yapıyorum. Aynı zamanda halk arasında çiftçi hastalığı olarak bilinen sarı nokta hastalığı nedeniyle görme yetisi %15'e düşmüş çiftçi olan Ömer Çeşme'nin oğluyum. Ben bu toprağın ne olduğunu bilen, emeğin kıymetini yaşayan bir ailenin evladıyım. Bugün burada çiftçilerimizin sıkıntılarını anlatmak için bana söz hakkı veren Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Tarım sadece toprakla uğraşmak değildir. Tarım bir milletin bağımsızlığıdır. Geleceğidir. Sofrasındaki ekmeğidir. Ve o geleceği var eden, o sofrayı bereketlendiren, sabah ezanıyla uyanıp toprağın alın terini akıtan çiftçilerimizdir. Ama bugün çiftçilerimiz hiç olmadığı kadar zor durumda. Mazot fiyatları her gün değişiyor. Hasat zamanı gelmiş ama çiftçi mazot almak için kara kara düşünüyor. Dünyada yaşanan krizler mazotu vurdu. Mazot da çiftçiyi yaktı. Mazotun içinde artık sadece petrol değil, çiftçinin umudu, emeği, alın teri ve hayalleri de var. Üstelik bu yetmiyor. Çiftçinin sırtında ağır bir yük olan mazottaki ÖTV ve KDV'yi de taşıyor. Buradan devlet büyüklerimize sesleniyorum. Mazottaki vergi yükü acilen kaldırılmalıdır. Çiftçi üretmek istiyor. Çiftçi kazanmak istiyor. Buğday fiyatları açıklanıyor ama destekler hala yetersiz. Geçen sene ton başına verilen 1750 lira bugün 2000 mazot desteği yetmiyor. Gübre, tohum desteği yetersiz kalıyor. Geçmişte mazot buğdaydan daha ucuzdu.
Bugün buğdayın neredeyse yarısı mazota gidiyor. Bugün itibariyle 1 litre mazot almak için 5 kilo buğday satmamız gerekiyor. Hatta sizlere daha bir vahim bir örnek göstermem gerekirse. Bu elimde gördüğünüz kahve 160 lira. Bu 160 lira kahveyi almak için çiftçi 10 kilo buğday satması gerekiyor. 13 kilo süt satması gerekiyor. Buradan devlet büyüklerimize de bunu göstermiş olalım. Ve tüm bunların üstüne bir de kuraklık eklendi. İklim değişti. Yağışlar azaldı. Barajlar boşaldı. Kuraklık artık geçici değil, kalıcı bir tehdit haline gelmiştir. Bu tehditle karşı mücadele ertelenemez. Sulama yatırımları artık bir tercih değil, zorunluluk haline gelmiştir. Çiftçimiz bu mücadeleyle yalnız bırakılmamalıdır. Bin köye, bin baraj projesini de buradan devlet büyüklerimize hatırlatmak isterim. Çünkü tarım bir günlük değil, her gün düşünülmesi gereken bir meseledir. Bugün tarlada eksik olan destek, yarın soframıza eksik olan ekmek olarak karşımıza çıkacaktır. En azından çiftçilerimizin kuraklığın etkileriyle Ziraat Bankası'na olan borçlarımızın 2 yıl faizsiz bir şekilde ertelenmesi acilen gerekmektedir. Çiftçilerimizin özel bankaya olan borçları aynı şekilde 2 yıl faizsiz Ziraat Bankası tarafından yapılandırılmalıdır. Sayın Tekirdağlılar, dün itibariyle Malkara ilçemizde ve Süleymanpaşa ilçemizde yangınlar oluştu. Buradan Malkara ilçemize ve Süleymanpaşa ilçemizdeki yangınlara geçmiş olsun diliyoruz. Ve sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Hasat zamanı tarlalara sigara izmariti, cam şişe lütfen atmayalım. Çiftçinin umudunu, geleceğini yakmayalım. Kıymetli Tekirdağlılar, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne demek istemişti? Köylü milletin efendisidir. Bu sadece bir söz değil, bizim yol haritamız ve bir milletin ayakta kalma